Hocam geldik soruya.
Hocam,
Selülit dosyasını bir açalım mı?
selülit dosyasını açabiliriz. Buyurun.
Bir örnek soru var ama üzerine konuşalım.
Evet.
Çünkü çok merak ediliyor bu konu.
Evet, buyurun.
Spor yapıyorum uzun süredir. Geçmeyen selülit ve yumuşaklık var. Ne yapmalıyım?
Şimdi spor yapıyorum uzun süredir ama biraz evvelki konuştuğumuz beslenmeye geliyor. Bir de spor ne yapıyorum? Şimdi her sabah yürüyüş yapıyorum mesela. Herhangi bir kas artışı oluyor mu? Olmuyor. Olmuyor. Olmaz. Çünkü kas artışı için dirençli bir şey yapmam lazım. Yani bir şeyi kaldırmam lazım, bir şeyi çekmem lazım, bir şeyi itmem lazım ve bunu yaparken zorlanıyor olmam lazım. Şimdi ben her sabah yürüyüş yapıyorsam ya da mesela pilates yapıyorum ama şuradan bir damla bile ter akmıyor. Demek ki aslında sen sadece bir rahatlama yapıyorsun. Yani selülit bir beslenmeyle çözebilirsin. İki, o bölgedeki kas oranını arttırarak çözebilirsin. Sen şimdi her sabah orada kas oranını hiç arttırmayacak çok rahat bir yürüyüş ya da dediğim gibi çok rahat bir pilates, esneme falan. Bu arada pilates kolay bir şey değil demiyorum, biliyorsun sen. Hani biz burada milletin yani şakır şakır terlediği antrenman yapıyoruz pilatesle ama öyle bir antrenman yapıyorsan, öyle bir spor yapıyorsan bir kere orası kaslanmıyorsa geçmez. İki, çok aşırı yağlı yiyorsan, aşırı tuzlu yiyorsan ve e, yeterli yine beslenmiyorsan. Niye diyorum? Mesela veganlarda, vejetaryenlarda böyle bir problem var. Çok güzel salata yiyor falan fakat o yaptığı sporun karşılığında oradaki kaslara yeterli proteini gönderemiyor. Orada da yine şöyle bir durum var. Biraz evvelki konuştuğumuz tarzda bir e, supplement kullanabilir, vegan bir supplement kullanabilir. Mutlaka o proteinin karşılığını tamamlaması lazım. Şimdi orada çok güzel bir antrenman yaptı. Buradaki selülit olan bölgelere kas göndermek istiyor, yapmak istiyor. Kasları daha çok çalıştırmak istiyor. Fakat diyelim ki vegan olarak bir tabakta, yani bunu yeşil mercimek, nohut, kuru fasulye ne olarak hayal ediyorsan mutlaka o, o amino asitleri tamamlamak için, yani dışarıdan kesin almamız gereken dokuz tane esansiyel denilen amino asit var. Bunları sadece bunlarla tamamlayamıyorsun. Biraz evvel söylediğim gibi yanında bulgur, pilav yemen gerekiyor tamamlamak için esansiyel amino asitleri. Ve senin mesela diyelim ki e, bir balıktan ve balığın yanında yediğin bir bulgurdan, pilavdan ya da makarnadan aldığın bir amino asit grubu. Sen mesela bu tabaktan, atıyorum şu anda rakamları, on kaloriyle değil tabii ama on kaloriyle bu gerekli esansiyel amino asitleri tamamlayabiliyorsun vegan olmadığın için, vejetaryen olmadığı için. Ben veganım. Balık, et yiyemiyorum.
Aynı esansiyel amino asitleri aynı miktarda yapabilmem için senin on kalori yediğin tabağa ben kuru fasulye pilav olarak senin on kalori yediğini ben otuz kalori yemek zorunda kalıyorum. Yani senin üç katın yemek zorundayım. Aynı miktarda amino asit alabilmek için. O yüzden de veganlar birazcık yani mutlaka bir profesyonel doktora gidip falan düzenli kan testi yapıp ona göre supplement alması gerekiyor. Belki o arkadaşımız çok iyi spor yapıyor ama yeterli protein almıyor belki. Ya da belki çok iyi protein de alıyor ama dirençli egzersiz yapmıyor. O yüzden selülit problemi oluyor.
Su da önemli. Değil mi hocam?
Yani su şöyle önemli. Su zaten sen de içiyorsun şu anda bana bakarak su.
Su her zaman önemli.
<laughs> Yani yine tuz dedim ya biraz evvel. Aslında çok tuzlu bir şey yediğimiz zaman ya da işte çok kafeinli şeyler tükettiğimizde suyu daha da arttırıyor olmamız lazım. Eğer yeterince dediğim gibi su almıyorsak ve o tarz besinleri çok tüketiyorsak o zaman da yine selülite doğru bizi götürüyor maalesef. Bizi derken tabii maalesef kadınları daha fazla yani. Atakan'da böyle bir sorun olduğunu sanmıyorum. Ve yine videonun burasına ufak bir ara veriyorum. Eğer benimle online egzersiz yapmak isterseniz hem spor hocaları için ayrı bir grubum var, hem evde spor yapan herkes için ayrı bir grubum var. Hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Daha doğrusu var birkaç bir şeye ihtiyacınız. Mete ihtiyacınız var. E, dumbbell'lara ve lastiklere ihtiyacınız var. Evde bin kaloriye kadar yakabileceğimiz çok güzel canlı online dersler yapıyoruz. Bunları aynı zamanda kayıt ediyorum ve bunları da size gönderiyorum. Yakında yeni on iki haftalık yeni grubumuz başlayacak. Bununla alakalı bilgi almak isterseniz akinsaatçi et gmail nokta com adresinden bana e-mail atabilirsiniz diyorum ve tekrar videoya devam ediyorum.
Tabii genetik faktörler de önemli de.
Yani tabii genetik faktörler de önemli ama yani hangi Afrika'da köyde yaşayan kadında selülit gördük mesela?
E, o da şans yani.
Yani hani yediğimiz pançolar, işte Ruffles'lar yani
Ben şey diye duymuştum hocam. E, testosteron miktarı e, daha fazla olan kişilerde daha az oluyor. Genetik olarak da bu böyle olabilir. Çünkü erkeklerde de olmuyor ya, o da testosterondan dolayı e, diye biliyorum.
şöyle şöyle yani aslında yine kas oranına bakarsan hani testosteron ne kadar yüksek olursa doğal olarak hani kas yapımı o kadar fazla oluyor.
Hı hı.
O yüzden erkeklerde olmuyor ya da çok kilolu erkek olması lazım ve dediğin gibi erkekte de testosteron oranı düşmüş olması lazım. Yani çok kötü beslendiği için çok yağlandığında erkekler ne oluyor? Kadınlık hormonu, östrojen hormonu yükseliyor, testosteron hormonu düşüyor. O zaman görebiliyoruz.
Hı hı.
O zaman karnında, belinde bile görebiliyoruz.
Meme de görüyoruz.
Memede görüyoruz falan. Aynen. Ee, o yüzden de dediğin hani öyle bir mantığı var. Hani testosteron hormonu yüksek olduğu için değil de bence Kas oranını daha çok arttırabilen bir D N A'sı varsa ya da yapısı varsa daha az selülit görüyoruz. Çünkü kadınlarda da hem testosteron hem östrojen var. Ama çok yağlandığı zaman kadınlarda da östrojen hormonu, kadınlık hormonu aslında iyi bir şey gibi olsa da çok yükseldiği zaman problem olmaya başlıyor. Erkeklerde de mesela testosteron erkek için çok iyi bir şey. Fakat o da çok yükseldiğinde onda da başka problemler olmaya başlıyor. O yüzden yani ya ilaç alarak ya da kötü beslenerek bunlarla oynuyoruz. Mesela hani süt ürünleri işte bahsediyoruz ya da işte hormonlu gıdalar. E, şimdi hormonlu gıda, yine çocuk kısmına geri geleceğim. Yani şöyle araştırma var. Genç kız çocuklarında, yani gerçekten çocuklardan bahsediyorum. Hani e, teenager bile değil. Teenager işte e, on beş, on altı, on yedi oralara bile gelmemiş daha. Yani on yaşının altındaki kız çocuklarında hızlı gençlik çağına girme gözüküyor. Neden? Çünkü yediğimiz şeyler o kadar hormonlu ki, yani tavuklar, yumurtalar, işte paketli gıdalar, hepsinin içerisinde o kadar hormon basılmış ki. Genç kız çocuklarında daha çok küçükken, yani on yaşından önce hormonları yükseliyor. Östrojen hormonları ve gençlik dönemine girmeye başlıyorlar. Aynı şey erkekler için de geçerli. Bakıyorum şimdi mesela deniz kenarında, havuz kenarında erkek çocuklarına. Yani bizim zamanımızda da mesela kilolu çocuk vardı. Ben hiçbir zaman çok zayıf bir çocuk değilim. Yani hep böyle bir balık etli bir çocuktum. Ya da gerçekten çok kilolu arkadaşlarımız vardı ama hepsi aynı zamanda da kaslıydı. Yani pehlivan gibiydi yani bizim zamanımızda. Şimdi bakıyorum çocuklar hem zayıf, kassız hem yağlı. Neden? Çünkü aslında onların da mesela testosteronu yeterince yükselmiyor. Maalesef kadınlık hormonu, yani test yaptırsak östrojen hormonu o yedikleri paketli gıdalar yüzünden daha yüksek oluyor. Onun sebebinde de onun sonucunda da hem daha az uzuyorlar hem de kassız ve böyle yağlı güçsüz çocuklar olmaya başlıyor.
Bir de hocam tabii sokağa da çıkmıyorlar ya artık, yani hareket etmiyorlar.
O da var.
Sürekli tablet, telefon önünde. O yüzden de o da ekstra bir katmerliyordur herhalde.
Tabii o da var. Kesinlikle, kesinlikle.